Şehzadeler Ziraat'ın sunduğu Ziraat Mühendisi Mehmet Alkan ile Arılara Fısıldamak başlıyor. Arıcılıkla uğraşan dostlarımız, Manisa'dan hepinize sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Ziraat Mühendisi Mehmet Alkan ile YouTube'da yeni bir Arılara Fısıldamak programına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu hafta sizlere bal arılarının yaşadıkları ortamlar ve bal arılarının besinleri hakkında bilgi vereceğim. Bunun için sizlere kısa bir video hazırladım. O videoyu izleyelim, tekrar burada buluşalım. Evet arkadaşlar, bal arısı bireyleri bütün yaşamlarını bal mumundan yapılmış ve kabartılmış petekler üzerinde geçirirler. Petekler altıgen şeklinde olup uç kısımları 9 ila 10 derecelik bir açı ile yukarı doğru kıvrıktır. Altıgen bir petek en az malzeme ile en çok depolama alanı oluşturulabilecek bir şekildir. Peki bu altıgen petek şeklinin en az bal mumu harcayarak oluşturulabilecek en çok depolama alanı olduğunu bal arıları nasıl bilebiliyorlar? Ya da soruyu daha net bir şekilde soracak olursak, bal arıları matematiksel hesaplama mı yapıyorlar da peteklerin en az malzeme ile en çok depolama olanı olacak şekilde altıgen olabileceğini bilebiliyorlar? Evet, tabii ki bal arıları matematiksel hesaplama yapamıyorlar. Ancak geçmiş atalarından kalan bir içgüdüsel davranış sayesinde petek gözlerini altıgen yapıyorlar. Bu da onlara daha az bal mumu harcayarak daha çok nektar ve polen gibi besinleri depolamak için en çok alana sahip olma avantajını veriyor. Bu davranışı yeni doğan bir bebeğin nasıl oluyor da anne memesini emerek karnını doyurabileceğini anlamasıyla ilişkilendirebiliriz. Normal yaşam süren bir kolonide doğal petek gözlerinin tamamını bal arıları bal mumundan inşa ederler. Ancak modern kovan ile arıcılıkta petek çıtalarının içerisine bizler kılavuz dediğimiz hazır petekler veririz ki bal arıları bunu da kabartarak kendileri için yaşam alanı olan petekleri oluştururlar. Tabii ki bu noktada ifade etmeliyiz ki ister siz onlara kılavuz halde petekler verin, isterlerse tamamını kendileri örsünler. Her iki durumda da bal arılarının bu petekler için harcadığı bal mumu ve harcadıkları zaman, enerji aynıdır. İşte bu da Yüce Allah'ın onlara verdiği başka mükemmel bir özelliktir.
Bal arıları kolonisinde bizim çıtalar halinde verdiğimiz hazır petek gözleri iki yüzeylidir ve her bir yüzeyinde yaklaşık 3500 adet petek gözü bulunur. Petek gözleri bal arılarının dışarıdan getirdikleri nektarı, poleni, bazen de gerekli olduğu zamanlarda suyu dahi depoladıkları alanlardır. Yine petek gözleri bal arısı bireylerinin yumurtadan yetişkin oluncaya kadar geçirdikleri evrelerin gerçekleştiği kuluçka ortamıdır. Petek gözleri genellikle işçi birey bal arılarının kuluçka yaptığı gözlerden oluşur. İşçi birey bal arılarının geliştiği petek gözleri çıtalı peteklerin orta alanlarında ve 5.37 mm çapındadır. Erkek birey bal arılarının geliştiği petek gözleri ise genellikle çıtalı peteklerin alt kenar kısımlarında oluşturulur ve erkek birey bal arısının kuluçka petek gözleri yaklaşık 6.9 mm çapındadır. Bizim hazır halde petek çıtalarına verdiğimiz kılavuz petek gözleri işçi birey bal arısı kuluçka gözleri ebatlarındadır. Kolonide eğer erkek birey ihtiyacı oluşursa buna içeride çalışan işçi arılar karar verir. Hemen işçi arı gözlerini, yani petek gözlerini irileştirerek erkek arı kuluçka alanına göre hazırlarlar. Yeni genç birey kraliçe arının geliştirileceği petek gözleri ise normal işçi birey bal arısı gözlerinin uzatılması şeklinde içerideki kovan iç hizmetinde görevli işçi birey bal arıları tarafından özel olarak inşa edilir. Ve bu yeni birey kraliçe bal arılarının yetiştirileceği petek gözleri ise 9 mm çapındadır. Bal arılarının temel besin kaynaklarına gelecek olursak, bunlar bal arılarının çiçeklerden topladığı nektar ve yine çiçeklerin üreme organları olan polenlerdir. Nektar, daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi esas vazifesi çiçeğin döllenme süresince dişi organı olan ovaryum, yani çiçek rahminin canlı kalmasını sağlamak adına salgılanan bir sıvıdır. Çiçek aslında bu sıvıyı kendi çiçek organının döllenme süresince canlı kalması için üretir. Ancak bu sıvı aynı zamanda bal arıları için de cezbedici, çekici bir sıvıdır. Çiçek bu sıvı ile aynı zamanda çiçek erkek üreme organı olan polen ile bal arısını kendisine çeker. Bu ürünleri bal arısına ikram eder. Bal arısı da bu ikram karşılığında çiçeğin döllenmesine yardımcı olur.
Bu çiçek ve bal arısı arasındaki ilişki bu dünyada her ikisinin de var olduğu müddetçe yüzyıllardır böyle süregelmiştir. Bal arıları çiçekten nektarı alt çenedeki dil yardımı ile emerler ve bal midelerine doluncaya kadar bu işlemi gerçekleştirirler. Nektarı bal midesinde depolayan bal arısı kovana dönüşte yol boyunca midedeki nektara enzimler katarak yolda dahi balı olgunlaştırmaya çalışırlar. Nektar ile kovana dönen bal arısı kovan içinde kovan iç hizmetinde görevli işçi birey bal arılarına nektarı kusarak onlara devreder. Kovan iç hizmetlerinde görevli işçi birey bal arıları da devraldıkları bu nektarı petekler içerisinde kusarak burada balı olgunlaştırmaya çalışırlar. Balın olgunlaşması adına kovan iç hizmetinde görevli işçi birey bal arıları petek içindeki balı defalarca midesine emerler, midesinde enzim ilave ederler ve tekrar peteğe kusarak balı olgunlaştırmaya çalışırlar ve bu işlemi defalarca gerçekleştirirler. Ayrıca bu olgunlaşma sırasında diğer iç hizmetlerde görevli işçi birey bal arıları da bal ile dolu petek gözlerin üzerinde kanat çırparak balın su oranını düşürürler. Böylece bal olgunlaşır. En son olarak da olgunlaşan balın petek gözleri bal mumu ile sırlanarak mühürlenir ve başka peteklere işlem için geçerler. Petekler içindeki sırlanmış, mühürlenmiş bal, bal arılarının kış döneminde ihtiyacını gidereceği enerji ve karbonhidrat kaynağıdır. Balın kuru maddesinin %99'u şekerdir. Nektar bal arıları için hem enerji kaynağı hem de gerektiği zaman yağ ve glikojene dönüştürülebilen bir besin kaynağıdır. Bir bal arısı kolonisinin yıllık bal tüketimi yaklaşık 600 ila 800 kilograma kadar çıkabilmektedir. Balın yapısında glikoz, fruktoz ve sakkaroz şekerleri bulunur. İşlenmemiş nektarda su oranı %70'lere kadar çıkabilmekteyken olgunlaşma sonunda baldaki su oranı %20'nin altına düşürülür. Zaten su oranı %20'nin altına düşürülmeden peteklerdeki bal sırlanıp mühürlenmez. Eğer bal hasadı mevsiminde sırlanmamış peteklerden bal hasadı ederseniz bilin ki bu bal yüksek su oranından dolayı çok çabuk bozulabileceğinden bu balı erken tüketmelisiniz. Aksi halde su oranı yüksek olan bal bozulacaktır. Bal arılarının diğer bir besin kaynağı da bitki çiçeklerinin erkek üreme organı olan anterler tarafından üretilen bitki spermi polenlerdir. Polen, çiçeklerin bal arılarına sunduğu bir diğer cezbedici üründür. Bal, nektar ve polen kaynağını 2 ila 3 kilometre öteden algılayabilirler ve nektar ve polen kaynağına direkt nokta atışı uçuş yapabilirler.
Polen yeni doğmuş yavru işçi birey bal arılarının büyümeleri ve yavru gıda bezlerinin gelişmesi için gereklidir. Polen koloni bireyleri için protein kaynağıdır. Polenin yapısında proteinin yanında yağ, mineral, vitaminler ve şeker bulunur. Bir koloninin yıllık polen tüketimi yaklaşık 60 kilograma kadar çıkabilmektedir. İşçi birey bal arıları petek gözünden doğduktan sonra 18 günlük yaşa kadar balın yanında mutlak polen ile beslenirler. Erkek birey bal arıları ise 1 ila 8 günlük yaş döneminde işçi birey bal arıları tarafından hazırlanan bal ve polen karışımı besin ile beslenirler. 8 günlük yaştan sonra kendileri sadece bal ile beslenirler. Kraliçe birey bal arısı ise tüm yaşamı boyunca arı sütüyle beslenir. Kraliçe birey bal arısının beslenmesinden etrafındaki muhafız işçi birey bal arıları sorumludur. İşçi birey bal arılarının ömrü yaz döneminde 30 ila 40 gün olduğu için kraliçe bireyin etrafındaki işçi birey bal arıları sürekli yenilenir. İşte işçi birey bal arılarının kolonide sürekli sayısının artması gerekir. Bu işçi birey sayısının artması için de polen vazgeçilmez bir protein kaynağıdır.
Polen, yavru birey bal arılarının gelişmesi için gerekli bir besin kaynağı olduğu için poleni de peteklerde yavrulu alanın yakınına depolanır. Poleni, koloni dış hizmetlerinden sorumlu işçi birey bal arıları çiçeklerden üst çene yardımıyla toplar, ön ve orta ayakları yardımıyla arka ayaklarında depolar. Koloniye geldiklerinde ise nektardan farklı olarak poleni toplayıp getiren işçi birey bal arısı arka ayaklarını petek gözüne sokarak poleni buraya boşaltır. Bu aşamadan sonra ise poleni petek gözlerinde sıkılaştırma ve düzenleme işlemlerini ise koloni iç hizmetlerinden sorumlu işçi birey bal arıları gerçekleştirir.
Evet arkadaşlar, bal arılarının yaşam ortamlarını ve besin kaynaklarını nasıl yaşadıklarını size kısa bir video eşliğinde anlattım. Yaşadıkları ortam ile, çiçeklerle arasındaki ilişkileriyle, besin kaynakları nektar ve polenlerle çok özel bu canlıları ne olursunuz gelecek nesillere aktaralım, koruyalım. Bunun için hep birlikte hadi arılarımıza fısıldayalım. Evet arkadaşlar, programımızın sonuna geldim. Haftaya bir başka Arılara Fısıldama programında buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet kalın. İyi akşamlar.